Ticaret rakamları bu süreçte alarm vermeye devam ediyor. Ticaret Bakanlığı'nın yayımladığı verilere göre de dış ticaret açığı bu yılın ilk 3 ayında 35 milyar dolara ulaşarak yeni bir rekora da imza attı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin de ithalat ve açık rakamlarını görmezden gelip sadece ihracat rakamları ile övünmesi de dikkatlerden kaçmadı. Dış ticaret açığı rekor kırmaya devam ediyor. Yeni yılın ilk çeyreğinde dış ticaret açığı rekor kırdı. İhracatta artış olmasına karşın ithalatta daha fazla artış yaşandığı için çeyreklik bazdaki açık da giderek yükseldi. Ticaret Bakanlığı'nın geçici verilerine göre Mart ayındaki ihracat %4,4 artışla 23,6 milyar dolara yükseldi. Fakat ithalatta %4,2 yükselerek 32,2 milyar dolar seviyesini gördü. Böylelikle de Türkiye'nin dış ticaret açığı Mart ayında 8,6 milyar dolara çıktı. Mart ayında ihracatın ithalatı karşılama oranı ise %73,4 oldu. Geçen yılın aynı döneminde bu oran %73,2 seviyesindeydi. Yılın ilk çeyreğinde ihracat %2,5 kat artışla 61,6 milyar dolara yükseldi. İthalat ise ihracata göre daha yüksek arttı. İlk çeyrekte ithalat %11,4 artışla 96,5 milyar dolara çıktı. İlk çeyrekte 34,9 milyar dolarlık dış ticaret açığı görüldü. Bu açık 2013 yılına giden genel ticaret sistemi veri setinin en yüksek çeyreklik dış ticaret açığı oldu. Rekor dış ticaret açığına rağmen Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'den övgü geldi. Bakan Nebati ithalat ve açık rakamlarını vermeden ihracat rakamlarıyla övündü. Türkiye ekonomi modeliyle ihracat rekorları kırmaya devam ediyoruz. Böylece yıllıklandırılmış ihracat 255,7 milyar dolarla yeni bir rekora imza attı. En zorlu koşullarda dahi yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odaklı yaklaşımımızla ekonomimizi büyütmeye ve güçlendirmeye devam ediyoruz.